Kahve neden uyku kaçırır? Kahve, çoğumuzun enerji ihtiyacını karşılayan ve günün yorgunluğunu alan bir içecek olsa da uykumuzu kaçırmasıyla da ünlüdür. Peki bu durumun temel nedeni nedir? Bunun temel sebebi kahvede bulunan kafeindir. Beynimizde gün boyunca biriken adenozin adlı bir kimyasal uyku zamanı geldi sinyali gönderir. Kafein adenozin reseptörlerine bağlanarak bu sinyali engeller. Yani beyin yeterince uyuma sinyali alamaz ve kişi kendini daha uyanık hisseder. Buna ek olarak kafein merkezi sinir sistemini uyarır, kalp atışını hızlandırır, enerjiyi artırır ve zihni daha aktif hale getirir. Ayrıca kafein vücuttaki adrenalin salgısını artırır. Bu da kasların gerilmesine, enerji seviyesinin yükselmesine ve rahatlama hissinin azalmasına yol açar. Kafeinin etkisi uzun sürebilir. Vücutta yarı ömrü yaklaşık 4-6 saattir. Bu yüzden akşam saatlerinde içilen kahve uykuya geçişi ciddi şekilde geciktirebilir. Özetle kahve uykuyu kaçırır çünkü beyin sinyallerini değiştirir. Sinir sistemini ve hormonları uyarır. Böylece vücudun doğal uyku ritmini bozar.